Ay hava çok güzel. Arkadaşlarımı çağırayım da beraber oyun oynayalım. Ah, ah, ah. Bak ben geldim. Aa, iyi ki geldin Galaxy. Sen de iyi ki benim arkadaşımsın. Hadi neyse uzatmayalım. Ben bir tane daha arkadaşımı çağıracağım. Tamam. Gel gel, burası çok güzel. Aa, Muş mu geldi? Evet, ben geldim. Beraber ebelemeç oynayalım mı? Ama ben çok yavaşım. O zaman ben ablama söyleyeyim, bana masal anlatsın. Hadi o zaman Vanilya ablaya gidiyoruz. Vanilya abla, bize masal anlatır mısın? Evet evet, bize masal anlat. Uh. Eh. Çocuklar, o zaman şimdi masal anlatmaya başlıyorum. Teşekkür ederim abla. Rica ederim çocuklar. Şimdi küçük bir miniş varmış. Adı Böcek'miş. Böyle isim mi olur? Çocuklar hikayeyi dinleyin, sonra anlayacaksınız. Tamam Vanilya abla. Herkes onunla ismi Böcek diye dalga geçermiş. Çünkü onun ismi olmadığı için ismini Böcek yapmaya karar vermiş kendi kendine. Peki annesi niye isim koymamış? Çünkü o çok özel bir minişmiş. Bu yüzden de annesi ona isim bulamamış. Çok garip bir minişmiş. Ve annesi de hep ona kızarmış. Niye ki? Hep yaramazlık yapıyor diye. Sonra Böcek ismini Menekşe yapmaya karar vermiş. Çok ısrar etse de baş miniş buna izin vermemiş. Çok üzücü. Durun, daha hikaye bitmedi. Sonra arkadaşlarına kendini papatya olarak tanıtmış. Ve sonra dünyaca ünlü bir yazar olmuş.
Bütün minişler onunla selfie çektirmek istiyormuş. Morali bozuk minişler de hep bu hikayeyi dinliyormuş. Abla, çok güzel bir hikaye bu. Teşekkürler. Neyse, benim anneme yardım etmem gerekiyor çocuklar. Ben de sana yardım edebilirim. Tabii ki de edebilirsin. Şimdiden teşekkür ederim. Gel. Tamam, geliyorum. Ben neden bu kadar küçüğüm? Sen de minişsin. Küçük olabilirsin. Sıkıntı yok, merak etme. <laughs> Sen de o hikayedeki miniş gibi pes etme, olur mu? Olur canım ablam.